NTV Spor. Mostafa Mohamed'e yol göründü, işte bonservis bedeli. Galatasaray'ın Zamalek'ten transfer ettiği Mostafa Mohamed, Sarı Kırmızılılardan ayrılmaya hazırlanıyor. Sezon başında Nantes'a kiralanan Mostafa Mohamed, kariyerini Fransa'da sürdürecek. Mostafa Mohamed'in Galatasaray'ın kasasına 6 milyon euro. L'Equipe'in haberine göre Nantes, Mostafa Mohamed'in satın alma opsiyonunu kullanma kararı aldı. Haber detayında Fransız ekibinin, Mısırlı golcü için Galatasaray'a toplamda 6 milyon euro ödeyeceği aktarıldı. Sarı Daire Galatasaray haberleri Kırmızı Daire. 51 maçta 16 gole direkt etki. Mostafa Mohamed bu sezon Nantes formasıyla toplam 51 maça çıktı ve 11 gol, 5 asistlik katkı verdi. Galatasaray, Mostafa Mohamed için Zamalek'e 1.66 milyon euro kiralama, 3.85 milyon euro da bonservis bedeli ödemişti. 25 yaşındaki Mısırlı forvet, Galatasaray ile 58 maça çıkıp 17 gol, 5 asistlik istatistik yakalamıştı. Fransa Ligi haberleri. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.